Bakın Vayne koridorda benden kaçıyor. Siz hayatınızda böyle bir şey gördünüz mü? Vayne'in sizden kaçtığını. Bitiremedik. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus birincisi. Bugün üst koridor Vayne'e karşı oynayacağız. Menzilli matchup'lara karşı nasıl oynanır, Vayne'i nasıl yok edersiniz, hepsinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi hesabımız Master dokuz yüz elli üç K Nasus var. Karşımızda da yirmi altı K Vayne var. Bir de son kez şöyle göstereyim rakip takımı. Master Yi geçen sezon Challenger'mış bu arada. Bu adam Grandmaster'mış. Takım arkadaşıma şöyle dedim. Ben şimdi sürekli E ile dürteceğim ya arkadaşlar. Canını yarıya düşüreceğim. Büyük ihtimalle bitirici vuruşu yapamayacağım. Elis sen gel adamı kes, oyunu taşı dedim. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden sizlerden bir üç bin like bekliyorum ve halen abone değilseniz bir abone olun da yüz bin abone olalım bu yıl. Şöyle bakın E'mi attım, üç milyon alıp üzerine Vayne'e hasar verdim. Burada yapmanız gereken bu. Düz A D nasıl oynarsanız ne olur onu söyleyeyim. Rakibiniz sürekli siz dürter ve ölürsünüz. Koridorda yaşayamazsınız. Bakın şu an verdim hasarımı. Otomatik saldırı üzerine bir Q yedim hızlı bir şekilde. A P kasmadım da bu adamın canı full olacaktı. Hiçbir milyonu alamamış olacaktım ve koridoru kaybediyor olacaktık. Kötü bir E attım ama olsun. İkinci yetenek açmıyorum. Bir duruma göre açacağım. Hemen bir dürttük. Dürtebildiğiniz kadar böyle hızlı dürtün. Sonrasında büyük ihtimalle rakibinizin canı bire falan inecek. O arada da halledeceksiniz. Yine bir E attım. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Yani menzilli matchup'ları böyle yenersiniz. Öbür türlü sizi çok fena stompluyorlar. Koridorda kalıyorsunuz hani ormancınız gank atmazsa. Böyle en azından hem rakibinizi yoruyorsunuz hem de kazanmış oluyorsunuz. Böyle yavaşlatıp bir tane daha E. Hemen üzerime oynamaya çalışıyor.
Işığa ulaşmak için
Attım E'mi. Bak şu an mesela ormancı ile pire olsam bu adam yüzde yüz ölmüştü. Master Yi'yi botta gördüm. Şu ota bir arkadan giriyorum. Şimdi bir tane daha E atacağım. Tam, tam yamulacak bak, izleyin. Bu artık bitirici vuruştu.
ölçülüp biçilecek.
Yavaşlattım. Burada bir base atmamız lazım. Base atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim. on altı milyona otuz bir milyon. Bayağı bir fark yemişiz. Sıkıntı var mı? Yok tabii ki. Tanrıçanın gözyaşını aldım. O da can çalma eşyası almış. Böyle yavaşlatıp E attım kafasına. Yani Elis bana oynamazsa büyük ihtimalle koridor böyle devam edecek sonsuza dek.
Zorlama.
Gelirse de bedava skorunu alacak dediğim gibi. Yaklaşmıyorum. E üçüncü seviye oldu. Şu an çok çok fazla vuracağız. Bakın şimdi hasarı izleyin.
Vuramadık. Bir yandan adam bana otomatik saldırı atacak mı diye bir telaş içindeyim. Şöyle bir yavaşlatalım. Şimdi kesin yiyecek elimizi. Bir tane pot bastım. Master Yi'nin burada olma ihtimali bayağı bir yüksek. Bir de tarayıcı aldım arkadaşlar. Tarayıcı her zaman bulunsun üzerinizde.
Bir virane.
Vayne ulti ile görünmez olduğundan ne tarafa gittiğini görmeniz lazım. Bu da base atmasına izin vermemem lazım. Şöyle bir yavaşlatacağım. Bir tane E attık. Aleti bastım. O da alet bastı.
Çağların içinden.
Bence gayet iyi oynuyor Vayne'i. Hiçbir sıkıntısı yok. Sizin karşınıza da böyle Vayne gelirse yaptığım taktiğin aynısını yapabilirsiniz. Bakın Vayne koridorda benden kaçıyor. Siz hayatınızda böyle bir şey gördünüz mü? Vayne'in sizden kaçtığını. Gidip bir orman meyvesi alalım. Bitmiş manamızı tazeleyelim burada. Aynı zamanda bunu rakibinize vermemek için yapıyorsunuz. Koridorumu ittirmeye devam ediyorum. Bayağı bir minyon kaybedecek burada. kırk altı milyon, otuz sekiz milyon. Bu arada da böyle minyonları eşitliyorsunuz arkadaşlar. Biraz enerjim yok gibiyse yeni uyandım. O yüzden kusura bakmayın. Elimden geldiğince güzel anlatmaya çalışıyorum. Zor da bir matchup'tır. Bir tane daha yavaşlatacağız. Flash mı atacağım acaba burada? Attırmasın bana flash'ımı.
Bir nefeste geçiyor.
O Master Yi bizim ormana girmiş sanırım. Hemen bir göz atalım. Okey, sıkıntı yok. Bana gel yazacağım. Bana gel.
Yıkıl.
Skoru alsın diye bana gel diyorum arkadaşlar. Hani ben normalde Nasus'ta gank istemem ya. Burada gelsin skoru alsın diye böyle bir şey yaptırıyorum adama.
Buranın devri geçti.
Şöyle tarayıcımı bastım. Ve öldürdük adamı. Harika. Tabi bot lane'imiz ölmese daha harika olacaktı. Master Yi de tekrardan gelmiş. Orada büyük minyonu kaçırdım. Heyecanlandım.
Boyunca
Abi büyük minyonu kaçırdım diye Elise bana toksiklik yapıyor.
gökteki dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Ben de adamı mute'ladım. Pırıltının yanına bir tane gördüğünüz gibi alaz cevher aldık. Buradan üçlü kuvvete doğru ilerleyeceğim. E'yi dördüncü seviye yaptım arkadaşlar. İşte Vayne'i böyle yenebilirsiniz. Öbür türlü içinizden geçecektir. Bunun garantisini veriyorum. Şuraya ping atalım. Tekrardan geldi. Tekrardan dürtüyoruz.
Hiçbir şey kalmayacak.
Şöyle bir yavaşlatacağım. Kafasına B'ye atmak istiyorum. Rakip üçledi mi? Bot lane'imiz inanılmaz kötü ya.
İmparatorlukların kaderi
Vayne kardeşim istediğin kadar gül. Sen bu koridoru kazanamayacaksın zaten.
yok ol.
Ya şöyle düşündü. Ben first pick'ten Nasus aldım. O da dedi ki Nasus'a karşı en iyi ne gider? Vayne gider dedi. Sonrasında da böyle koridoru kaybediyor.
Ölüm onları bekliyor.
Bye bye. Hayaleti burada basın bu arada. Hayalet anlık size bir hareket hızı sağladığı için o an adamın benden kaç kaçma ihtimali sıfıra düşüyor. Şimdi de kuleden altını alacağım. Master Yi nerededir? Master Yi bendeyse muhtemelen öleceğiz.
Arasında uyumsuzluk var.
Rakip üçledi. Bir o üçlüyor, bir o üçlüyor. Harika değil mi? Minyon sayısında bayağı bir üstünde hatırlarsanız. Bakın minyon sayısını da eşitledim. Yani Vayne matchup'ını böyle kazanıyorsunuz. Büyük ihtimalle bu oyunu kaybedeceğiz ama ben bu videoyu atmak istiyorum. Abi kaybettiğim maçları at diyorsunuz çünkü bana. Bir tane de böyle atalım değil mi? Kule altını aldırmadık. Harika. Burada çok öne çıkamam. Master Yi'nin burada olduğunu düşünüyorum.
O
O beni dürtmeden benim onu dürtmem lazım. Oo, hepsi bana gelmiş. Çok geç gördüm ya hepsinin geldiğini. Yani bizimkiler de çok geç ping attı. Nasıl anlayamadım? Benim hatam ya arkadaşlar. Ya normalde biliyorsunuz bunu anlarım. Videoda olduğum için büyük ihtimalle. Haritaya hiç bakmadım. Bayağı bir kule altını vermişiz burada. Vayne şimdi flash'ını attı arkadaşlar. Ben bu oyun ne kadar tank kassam da rakip takım bana tek atacak. O yüzden bu oyun tank kasmam saçma. A D'msi bir build yapacağım. Bakın hepsi zırhımı delen eşyalar falan satın alıyor. Bu oyunu kazanmak çok zor olacak ama hani imkansız hatta. Bilmiyorum, bir şekilde rakiplerimin hatasını yakalayıp kazandıracağım. Artık biraz stack kasma zamanı.
bir nefeste geçiyor.
Vayne'in flash'ı yok. Öldürebiliriz belki. Dakika on dört. Güzel güzel stack kasıyorum. Normalde A D kassaydınız da böyle bir stack sayınız oluyor maksimum. Ama şu an ekstradan bir eşyam falan var ve şu an Senna buraya geliyor.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Senna sanırım beni salmayacak. Bir base daha atalım. İonya çizmesi alacağım. Senna'yı map'te gördüm, eminim buradadır. Bizimkiler de rakip A D C'yi kesti. Helal. Abi Senna nereye gitsem o tarafa geliyor. Mid'e geçtim, şimdi de mid'e gelmiş. Adam geldi minyonlarımı çalıyor, harika ya. Şu an en güzel zamanlarımız biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın haritada hiç görev yok. Sürekli minyonlar üzerime geliyor. Ben de stack'le minyonları alıyorum.
Gökyüzü dediğin
Oo, tek yedi.
yıkıl.
Stack'le aldım adamı. Büyük minyonu ben alacağım. Stack sayımız bir anda iki yüz on altıya çıktı.
Antiofon.
iki bir iki skorumuz var. Bu oyunu kazanacağız.
Şöyle bir E atsam. Flash Q. Skor almak için Flash Q atılırdı. Burada base atmamız lazım. Lucian oyunu bitiriyor. Üçüncü ejderi alamayacağız ama bayağı bir kule falan aldık. Bakın bu kulenin canını da indirdik. Sihirdar büyülerimin gelmesini beklemem lazım. Bu, bu video biraz detay veriyorum fark ettiyseniz.
İmparatorlukların kaderi
Bu detayları dinleyin arkadaşlar. Bakın şu an sihirdar büyülerim olmadan ben doğru düzgün koridor ittirip fight yapamam. Elise herkese flame atıyor ya. iki yüz kırk stack'imiz oldu. O büyüyü almam lazım ama. Harika.
yanmak bazı ruhların kaderi.
Çok ileri çıkarsam bana gelecekler. Malzaharları falan var. Öleceğim ben de boş yere. Şuraya bir E attım. Buradan Gromp'u alıyorum.
Ölüm onları bekliyor.
Bakın Elise bu tarafa gelmediği için ormanını ben alıyorum. Mantıklı olanı yapıyoruz. Tarayıcımı bastım, bir ilerliyorum. Top lane'e çıkmak mantıklı gibi çünkü bizimkiler midde ölmüş.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Ama Master Yi ile Vayne'i de görmüyorum. Garip bir plays yapıyoruz şu an. Allah'tan shutdown altını vermiyorum. Burada sihirdar büyülerim olmadığı için geri çekilmek zorundayım. Kör bir şekilde girersen Vayne'e, hani sihirdar büyülerini bilmiyorum, beni kesecektir. Güzel, mana verenimiz bitti. üç yüz stack'e ulaşabildik sonunda. Geç oldu, güç olmasın. Arkadaşlar bakın yüz altmış bir farmımız var. Vayne'den daha fazla. Vayne bu maç hiçbir şey yapamadı. Kazanırsa takımı sayesinde kazanacak. Öbür türlü kazanamayacak ama bence kazanamayacaktır hata yapmazsam.
Meleklerin gitmeye
Biraz totemimiz olsa rakibi görsem daha agresif oynayacağım ama şu an yine öne çıkamıyorum. İki kişiyi gördüm ama Senna ile Lucian yok diyecektim. Onları da gördüm. Şu an Vayne'in flash'ı olduğunu düşünerek ona bir oynayacağım. Tamam, komple rakip takımı yukarıda gördük. Burayı hızlı pushlamam lazım. Şöyle bir Vayne'i yavaşlattık. Hayaletimizi bastık. Bir Q daha öldü. Rakip bana mı geldi? Baron'a mı gidiyor? Baron'dalarmış. Mantıklı olan. Ben de burayı yarıyorum. Bizimkiler Baron'u alırsa direkt oyun bitiyor zaten ama almalar lazım.
hayat parçası, seninki ise sona erdi.
Lucian base atıyor. Lucian base attıysa ben onu kesemem zaten. dokuz yedi altı falan oynuyor.
Çağlar bir nefes.
Hemen mavi güçlendirmeye geliyor bakın. Aldım bile dostum onu. Bakın hepsinde Kraken katili var. Ne kadar zırh kassam da hiçbir şey yaramayacak. O yüzden böyle bir build ile ilerliyorum.
Korumanın devri geçti.
Anathema alıp acaba Lucian'a mı bağlasam diye bir düşünmedim değil. Çünkü ultisini falan o hasarı azaltmam lazım. Ben bir anathema alayım ya arkadaşlar. Bizimkiler öldü. Lucian'ı gördüm, anathemayı taktım. Vayne de solodan ettiriyor. Bayağı bir lose'ladık yani.
Asırlar boyunca bekledim.
Oyun halen winnable dedim. Birazcık sakin olun takım dedim. O mid'i zaten tutamam.
Belki de uçurumun yıkılmasında bir hikmet vardır.
O Lucian sattı.
Gökyüzünde sönmüş yıldızlardan ibaret.
Buradan da stack kasıyorum. O, o da öldü.
İçin karanlıkta yol almalısın.
Şöyle bir ilerlemeye çalışıyoruz. Malzahar ultisini bana atmasa bari.
Kaderi
Abi gireriz buraya ya. Vlad adamın önüne geçmedi.
sıfıra beş Vayne var, bitirebilirler. O yeteneği boşa attığı için. Hadi lan. Burada en kötü ben backdoor atıp bitireceğim arkadaşlar.
Onları bekliyor. Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var. Sabrımı
Birazcık stack kastım. Buradan ilerliyorum. Lucian falan bizim ormana gitti. Burada olduğumu kimse bilmiyor şu an.
geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Sanırım artık biliyorlar. Savaş bitireyim oyunu dedim.
Çağların içinden.
Bitireceğim oyunu sanırım. Bitiremedik.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Bizimkiler barona gidiyor. Benim bu oyunu bu sefer bitirmem lazım.
İşte nihayet gidiyorum.
Tarayıcımı bastım.
Aletimi de bastım. Koşuyorum abi. Köşeden köşeden koşacağım. Böyle kaybedersin Malzahar kardeş. Öncekinde on altı level olmadığım için arkadaşlar ultim çok büyü direnci vermedi. Şimdi verdiği için öldüremedi beni. Vayne üst koridora karşı bu şekilde direnip oyunu kazandırdım. Yani diğer takım arkadaşlarım da mutlaka bir şeyler yaptı ama işin özünde bizim yaptığımız oyunlar sayesinde oyunu kazandık. Onlara kötü demiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey. Yüksek elo'da oynuyorsanız herkesin bir şey yapması lazım. Ben de burada iyi oynayarak ve takıma kollar vererek oyunu kazandırdım. Artı on altı L P geldi. Ta oynadın oyunu bipim dedi. O ne demek ya? Niye, niye küfür ediyor ki şu an bana? Bunu söyleyen adam da sıfıra dokuz oynuyor yani. Nami'yi küfürden raporlayalım. Şu adamı da toksiklikten raporlayalım. Böyle bir oyundu işte arkadaşlar. Hasar tablosuna çok vurduğumu düşünmüyorum. Çünkü ben bu oyun koridorumu kazanıp işlevsel olmaya çalıştım. Fark ettiyseniz Zelis bana gank atmıştı falan. Orada adama skor aldırdım. Yani bunların hepsi oyuna o kadar çok katkı ediyor ki. Gördüğünüz gibi kulelere vurulan hasarda on iki bin sekiz yüz seksen dört hasar çıkarmışım. Gayet güzel bir oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence bu video like'ı hak etti. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.